Herkese merhaba. Bugünkü videomda bir karşılaştırma işlemi yapacağız. İki tane reel sayının hangisinin büyük olduğunu bulmaya çalışacağız. Sayılarımızdan biri dört üzeri dört üzeri dört üzeri dört. Diğer tarafta ne var? iki üzeri on üzeri yüz elli iki. Evet, bu iki reel sayının hangisi daha büyük? Sorumuz bu. Videoyu burada durduruyorsunuz ve öncelikle kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Ben videoyu durdurduğunuzu varsayarak sorunun çözümüne geçiyorum. Şimdi öncelikle şu dört üzeri dört üzeri dört üzeri dörde bir bakalım. En yukarıdaki şu dört üzeri dört ne eşittir? iki yüz elli altıya. iki yüz elli altıya eşit yerine yazıyorum. Bu durumda şu dört üzeri dört üzeri dört üzeri dört ne olacaktır? dört üzeri dört üzeri iki yüz elli altı. Şu dört gördüğüm yere de, şuradaki dört gördüğüm yere ikinin karesi yazıyorum. Dolayısıyla dört üzeri ikinin karesinin iki yüz elli altıncı kuvveti. Dolayısıyla ne oldu? Bu da dört üzeri, şu iki ile de iki yüz elli altıyı çarpıyorum. iki üzeri beş yüz on iki. Şimdi şu dört gördüğüm yere de ikinin karesi yazıyorum. Dolayısıyla bu ifade ikinin karesinin ikinin beş yüz on ikinci kuvveti. Dolayısıyla şu iki ile de iki üzeri beş yüz on ikiyi üs olarak çarpıyorum. iki ile de iki üzeri beş yüz on ikinin çarpımı da iki üzeri beş yüz on üç olduğu için sonuç olarak dört üzeri dört üzeri dört üzeri dört ikinin ikinci kuvvetinin beş yüz on üçüncü kuvveti oluyor. Yani ikinin ikinci kuvvetinin beş yüz on üçüncü kuvveti mi büyük, yoksa ikinin onuncu kuvvetinin yüz elli ikinci kuvveti mi büyük? Bakın tabanlar aynı, her ikisinde de iki var. Dolayısıyla iki üzeri beş yüz on üç ile on üzeri yüz elli ikiyi karşılaştırmam yeterli. Şimdi iki üzeri beş yüz on üç iki üzeri beş yüz ondan büyüktür. iki üzeri beş yüz onu da iki üzeri onun elli birinci kuvveti şeklinde yazabilirim. Bakın on ile elli biri çarptığın zaman beş yüz on oluyor. Dolayısıyla iki üzeri onun elli birinci kuvveti, bu da iki üzeri on bin yirmi dört, bin yirmi dördün elli birinci kuvveti oluyor. Şimdi bin yirmi dördün elli birinci kuvveti bin yirmi dört binden büyük olduğu için bin yirmi dört yerine bin yazarsam daha küçük bir değer elde ederim. Dolayısıyla bin yirmi dördün elli birinci kuvveti binin elli birinci kuvvetinden daha büyüktür. bin gördüğüm yere de onun kübü yazıyorum. Dolayısıyla onun kübünün elli birinci kuvveti oluyor. üç ile elli biri çarptığım zaman yüz elli üç, bu da on üzeri yüz elli üç oldu. on üzeri yüz elli üç de on üzeri yüz elli ikiden büyük. Bu durumda ne oldu? Bakın en sağda on üzeri yüz elli iki var. En solda ise iki üzeri beş yüz on üç var. Demek ki iki üzeri beş yüz on üç on üzeri yüz elli ikiden daha büyükmüş. Bu bize ne diyor? Demek ki dört üzeri dört üzeri dört üzeri dört iki üzeri on üzeri yüz elli ikiden daha büyük bir reel sayıymış.
Evet arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.